Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Bir Arapça öğreniyorum videosunda yine birlikteyiz. Önce bu dersimiz için gerekli olan kelimeleri zikrediyorum. Men, kim? Hel hâzâ muallimuk? Bu senin öğretmenin mi? Hel hâzâ muallimuk? Bu senin öğretmenin mi? Geçtiğimiz derslerde hel soru için geldiğini, soru edatı olduğunu zikretmiştik. Hâzâ muallimuk, bu senin öğretmenin demek olurdu. Hel hâzâ muallimuk, bu senin öğretmenin mi diye bir soru çıkıyor ortaya başına hel geldiği zaman cümlenin. Naam, evet. Muallimi, öğretmenim. Teala, gel. İle saffi, sınıfa. Sadiki, arkadaşım. Min eyne, nereden? Türkçesini okuyorum. Adil, bu kim? Bu öğretmenin mi? Selim, evet, bu öğretmenimdir. Öğretmen, ey Selim, sınıfa gel. Bu kim? Selim, bu arkadaşım. Onun adı Adil. Öğretmen, hoş geldin ey Adil. Sen neredensin? Adil, hoş bulduk. Ben Mersin'denim. Adilun, Adil. Men hâzâ? Bu kimdir? Hel hâzâ muallimuk? Bu senin öğretmenin mi? Selimun, naam, evet. Hâzâ muallimi. Bu benim öğretmenim. El muallimu, öğretmen. Teâle, gel. Ya Selimu, ey Selim. İle saffi, sınıfa. Men hâzâ? Bu kim? Selimun, hâzâ sadîkî. Bu benim arkadaşım. İsmuhu Adilun. Onun ismi Adil'dir. El muallimu, öğretmen. Ehlen ve sehlen ya Adil. Hoş geldin ey Adil. Min eyne ent? Sen neredensin? Adilun, ehlen bik. Hoş bulduk. Ena min Mersin. Ben Mersin'denim. Arapçasını okuyorum. Adilun, men hâzâ? Hel hâzâ muallimuk? Selimun, naam. Hâzâ muallimi. El muallimu, ta'ala ya Selimu ila saffi. Men hâzâ? Selimun, hâzâ sadîqî. İsmuhu Adilun. El muallimu, ehlen ve sehlen ya Adilu. Min eyne ent? Adilun, ehlen bik. Ana min Mersin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.